Bir Mersinli olarak gurur duyuyoruz. Bu yoğunluk, kazanç Mersin'de hissediliyor. Yani Mersin şu an huzurlu bir kent halinde. Ve yeni emniyet müdürümüzle tanıştığımızda e, olayların azlığından bahsetti. Diğer illere nazaran bu hep e, ekonomik huzurdan kaynaklanıyor. Ne mutlu e, böyle bir şehirde yaşıyoruz. E, hareketli, e, kazancı bol bir şehir konumuna geldi. Mersin'de biz de birçok toplantılara giriyoruz. Her geçen gün yükselişi ülke nezdinde ciddi yerlere geldi. Mevcutta bir, iki, üç vardı gezdi.
One, two, and three were already present.
Burası tahsisleri verildi fabrika sahiplerine.
O kırk bir firma dediği başkanın orası.
kırk bir fabrika burada.
So that forty-one uh, new companies uh, are located in that fourth zone.
Burası Sanayi Bakanlığımız onayladı. Bizim Mersin olarak size ulaşımda sizi rahatlatacak donelere ihtiyacımız var. Ama tren, ama hafif raylı ulaşımda ne verebilirsek personel için de lazım. Yani biz Mersin Tarsus arasında ekonomiye para pompalıyoruz.
İşte güç budur.